Rüyada bebeğinin dişini görmek yakın bir zamanda çok daha kazanç getirecek ve etraftaki herkesin yararlanabileceği bir işe girileceğine ve bu işte patronluğa kadar yükselerek çok daha başarılı adımlar atılacağına, sorunların ve problemlerin ortadan kalkacağına, evlatların hayırsız çıkacağına, bulunduğu çevresinde madden ve manen kuvvetleneceğine, dualarına karşılık alacağına, büyük çabalar sonucu açılan kapıların teker teker kapanacağına, fırsatlarla ve kısmetlere sahip olacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada bebeğinin dişini görmek kendisinin ve ailesinin her zaman güven içinde olacağına, sorunlarının en büyük kaynağının çözüleceğine ve bundan sonrası için hayatının çok daha güzel olacağına, beklentilerinin, çok büyük borçlar alacağına, bir sebeple iş hayatında çok büyük zararlar edeceğine, hanesinin ve işyerinin bereketinin ve bolluğunun kaçacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada bebeğinin dişini görmek yaşanan tüm sorunların sona ereceğine, zaman zaman tartışmaların yaşanacağına, sosyal çevre içinden bir kişi ile dünya evine girileceğine ve zor bir eğitim hayatının kolay bir şekilde aşılacağına, unutulmuş olan bir sorunun tekrar ortaya çıkacağına, işlerinin her geçen gün daha büyük kazanç sağlayacağına ve eline geçen tüm fırsatları değerlendirip kendisine çok iyi bir gelecek kurmak için büyük çaba sarf edeceğine, kısmetlerini çoğalacağına ve rahatının da her geçen gün daha fazla yerine geleceğine, çok hayırlı kazançlar elde edeceğine, son zamanlarda insanlar ile arasının açılacağına, insanlar tarafından takdir toplayacağına, yakın zaman içinde çok büyük bir kaza yaşanacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada bebeğinin dişini görmek geçim sorunuyla karşılaşacağına, iş hayatında kendi işini kuracağına ve kendi işinin patronu olacağına, arkadaşlık ilişkilerinin uzun yıllar boyunca kötüleşeceğine, hayatının güzelleşeceğine ve işlerinin de kolaylaşacağına, dualarının ve dileklerinin karşılık bulacağına, geleneklere ve göreneklere değer verileceğine, parasal sıkıntıların çok büyük olacağına, bir sebeple bazı sorunlarla muhatap olacağına işaret eder.